Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepsiburadadan bilgisayar aldık. Kutu açılımını yapacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutu açılımını gerçekleştiriyorum şimdi. Şu şekilde. Evet, ürünümüz burada. Hepsi burada koyabiliriz. Şöyle H P garanti belgesini şurada göndermişler. Evet, şuradan açalım. Bu şekilde gayet güzel korunaklı. Şurada şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Şu bölümde. Şurada gördüğünüz gibi. kırk dokuz volt, kırk beş voltmuş. Şurada yine belgesi var. Şu şekilde çekerek çıkarıyoruz arkadaşlar cihazımızı. Şöyle yine bir belge çıktı içinden. Important H P. Evet. Şu şekilde bilgisayarımız poşetiyle birlikte. Korunak gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hiçbir zarar gelmez bilgisayara. Bu taraftan aynen. Buraya poşet koymuşlar. Şöyle poşetini açabilirsek. Şöyle yapayım. Şu şekilde açtık arkadaşlar. Buradan artık bilgisayarımıza kavuşabiliyoruz. Açıyoruz. Ürün FreeDOS olarak geliyor. Bilginiz olsun. İşletim sistemi yok. Şu şekilde.
Şöyle bir korunağı var. Ve ratatatam. Evet, bu arada hepsiburada premium üyesi olduk arkadaşlar. Şurada poşetiyle beraber geldi. Neredeyse aylık elli liraya yakın kazancınız oluyor. Ee, Bluetooth üyeliği veriyor. Ve kargo bedava özelliği hakkınız oluyor. Biz bu bilgisayarı kargo ücreti ödemeden getirmiş olduk. kırk T L'de indirimimiz vardı. Şöyle. Ee, tekrardan bilgisayara gelecek olursak, dediğim gibi işletim sistemi kurulu gelmiyor. FreeDOS olarak geliyor. Ürünün özellikleri bu şekilde. Ekran vesaire boyutu çok güzel. Şuradan start yapalım. Ama açılmayacak tabii ki. Ee, bu şekilde arkadaşlar. İşletim sistemi kurulduktan sonra yine beraberiz. Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. FreeDOS işletim sistemli olan bilgisayarımızı Windows on bir kurdurduk. Şöyle kendi şeyini de alalım. Cihazımızın özelliklerini inceleyelim beraber. Evet, beraber. Şöyle ben de sizin yanınıza geleyim. Şu anda açılım gerçekleşiyor. Evet. Windows on birimiz kurulmuş. Gördüğünüz gibi. Bilgisayarın özelliklerine nereden bakacağız derseniz Windows artı R tuşuna basarak şu şekilde Denizli, Denizli X, Denizli, İstanbul, Adana, Giresun yazdığınızda tamama tıklıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi özellikleri geliyor. Cihazımız biz çok beğendik. Hani çok hızlı gerçekten. Ee, Intel Core i beş var. sekiz gigabayt RAM var. Ondan sonra Windows on biri biz kendimiz kurdurduk zaten. Ee, iki buçuk gigahertz'e kadar hızı var. Ekran kartı dört gigabayta kadar. Yani bu şekilde. Ee, şuradan da hafızasına bakalım hep beraber. Evet, dört yüz, yani beş yüz gigabayta yakında, e, hafızası var bu bilgisayarın. Yani alınabilecek en iyi bilgisayarlardan birisi. Öyle söyleyeyim ben size. on bin altı yüz liraya almıştık biz bunu. Bu şekilde, ee, bir H P bilgisayarımız oldu. Iris X P grafiksleri de var. Hani şöyle göstersin. Hani bilgisayar tasarımı da çok şık. Biz çok beğendik. Şöyle yanlarını falan gösterecek olursak. Yani bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.